Parçada ayraçlarla boş bırakılan yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Tecrübesi yüzüne yansıyan ve oldukça sakin görünen ihtiyar çilingir, gençlerin vurdum duymazlığından, çalıştıracak birini bulamamaktan uzun uzun yakındı. Arkadaşlar buradaki birinci boşluğa virgül gelebilir ancak başka noktalama işareti de gelebilir. Buna birazdan bakalım. Gençlerin vurdum duymazlığından, çalıştıracak birini bulamamaktan. Şimdi gördüğünüz gibi bu söz gruplarının sonunda aynı ekler var. Bu ekler bu söz gruplarının eş görevli olduğunu bildirir. Eş görevli sözcüklerin ya da söz gruplarının arasında sadece ve sadece virgül kullanılır. Yani ikinci boşluğa virgül gelir. Şimdi cümleye bir de şu açıdan bakalım. Yakındı yüklem. Yakınan kim? Tecrübesi yüzüne yansıyan ve oldukça sakin görünen ihtiyar çilingir. Burası cümlenin öznesi. Bir cümlede özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir arkadaşlar. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise artık biz özneden sonra virgül değil, özneyi bu eş görevli ifadelerden ayırmak için noktalı virgül kullanırız. Böyle bir durum yok ise biz özneden sonra virgül kullanırız. Şimdi bizim cümlemizde özneden sonra eş görevli ifadeler var. Biz onların arasında virgül koyduk ikinci boşluğa. Dolayısıyla birinci boşluğa artık virgül değil, noktalı virgül getirilmeli arkadaşlar. Yani bizim cümlemiz ikinci mantığa uydu. Dolayısıyla oraya noktalı virgül getirdik. Sıralamamız şu anda şöyle oldu. Noktalı virgül ve virgül. Devam edelim. Dükkanın duvarlarındaki eski fotoğraflar ilgimizi çekmişti. Bunu fark eden ihtiyar çilingir, baktığınız fotoğrafların en yenisi 20 yıl öncesine ait. Fotoğrafların hikayelerini dinlemek ister misiniz? Arkadaşlar burada kısa bir bilgi. Cümle büyük harfle başlar. B büyük harf. Bir yüklem, Y yüklem. Sonra küçük harfle devam eder. K küçük harf. Tekrar yüklem. Şimdi yani ne oldu? Birden çok yüklem birbirine küçük harfle bağlandı. Birinci yüklemden sonra virgül ya da noktalı virgül var ise biz bu cümlelere sıralı cümle deriz. Sıralı cümle. Sıralı cümlelerde öncelikle virgül veya noktalı virgül kullanılabilir daha sonra. Şimdi neye göre değişir bakalım. Yüklem demek cümle demek. Yani bir cümle burada var, bir cümle de burada var. Bu cümlelerden herhangi birinin içerisinde, kendi içerisinde virgül yok ise, yani ögeler arasında virgül yok ise öncelikle arada virgül kullanılır. Yani birinci yüklemden sonra virgül kullanılır. Ancak bu cümlelerin herhangi birinin kendi içerisinde ögeleri arasında virgül var ise bir tanesinde olması yeterli. Arada noktalı virgül kullanılır o zaman birinci yüklemden sonra. Şimdi bakıyoruz. 20 yıl öncesine ait yüklem, ister misiniz yüklem. İki yüklem birbirine küçük harfle bağlandı. Bunun sonrasında ve öncesinde virgül olmadığı için bu sıralı cümlelerin arasında ne gelir? Virgül gelir. Dolayısıyla üçüncü boşluğa da virgül koyduk.
Hepimiz bir ağızdan cevapladık soruyu. Tabii ki efendim. Şimdi burada bir seslenme var. Arkadaşlar seslenmeler ünlemdir. Ve biz de ünlemlerden sonra ünlem işaretini getiririz. Şimdi bakalım. Burada bir ünlem var. Şu boşluğa öncelikle ünlem gelecek. Ancak bu cümle bitmemiş. Tabii ki efendim, yani dinlemek isteriz. Tabii ki dinlemek isteriz. Memnuniyetle dinleriz gibi. Yani tamamlanmamış, daha söylenmek istenen sözler var, cümleler var. Bunlar da okuyucunun hayal dünyasına bırakılmış. Dolayısıyla burada bitmemiş bir cümle de var. Yani bunun sonuna aynı zamanda 3 nokta da getirilir. Yani ünlemli 3 nokta. Arkadaşlar bu 2019 ÖSYM sorusudur. Sınavda sormuştur bunu. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ünlemli 3 nokta diye bir kullanım vardır. Cümlede hem ünlem bildiren bir ifade var hem de cümle tamamlanmadığı için bunun sonuna ünlemli 3 nokta getirdik arkadaşlar. İhtiyar çilingir şaşkınlıkla dinlemek isteyeceğinizi sanmıyordum gençler. Şimdi burada da gençlere seslenme var. Cümle bitmiş sanmıyordum yüklem. Ancak seslenme olduğu için cümlede burada bir ünlem var. Çünkü seslenmelere ne dedik? Ünlem dedik. Dolayısıyla son boşluğa da ne gelecek? Ünlem gelecek. Yani sıralamamız şu şekilde. Noktalı virgül, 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 ünlemli 3 nokta ve ünlem. Yani bizim cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.